Bugünkü dersimizde iki boyutlu dizilere bakacağız. İki boyutlu diziler üzerinde e, temel işlemler yapmaya çalışacağız. İki boyutlu diziler dersimize geçmeden önce ben tekrar duyurumu yapmak istiyorum kısaca. Java Blackboard isimli Telegram kanalımızda e, yaptığımız bütün derslerin kodlarını yayınlıyorum arkadaşlar. Telegram'dan da bizi takip ederseniz tabii ki memnuniyet duyarız. Şimdi gelelim e, dersimize. İki boyutlu diziler nedir? E, nasıl çalışırlar? Ona bakalım. Şimdi iki boyutlu dizileri tanımlarken e, biliyorsunuz tek boyutlu dizileri tanımlarken bir tane e, köşeli parantez yapıyorduk. Bunlarda iki tane yapıyoruz. İki tane yaptığımız zaman bir tanesi satır, bir tanesi sütuna karşılık geliyor. Satırda e, kaç tane eleman var onu söylemiş oluyoruz. E, sütunda da kaç sütun olacak onu söylemiş oluyoruz. Yanlış konuştum. <laughs> Sütunda bu okla çizdiklerimi gösteriyorum arkadaşlar. Bu örnekte mesela e, turkuaz olanlar sütun sayısı olmuş oluyor. Satırı da e, kırmızıyla bari şey yapayım. Örneklendireyim. Evet. Şimdi oldu. Birinci e, şey yazdığımız, yani şu birinci e, köşeli parantezler içerisine yazdığımız dizinin kaç boyutlu olduğunu, yani boyut e, satır olarak ne kadar uzun olduğunu, ikincisi de e, sütun olarak kaç tane, yani bir satırda kaç tane eleman olduğunu göstermiş oluyor. Mesela burada e, örnek verdim ben, çiçek diye bir tane string dizi tanımladım. Burada e, diziyi tanımlarken işte e, sıfırıncı satırın sıfırıncı sütununda, yani bunlar sıfırla başladığı için e, ki elemanın ismi gül olmuş oldu. Yine sıfırıncı satırdayım. Yani şu birinci satıra devam ediyorum. Birinci elemanı lavanta, e, sıfıra iki papatya demiş oldum. Şimdi bunu e, farklı bir table'la göstermeye çalışayım. Evet. Şimdi arkadaşlar biz e, üçe üçlük bir dizi tanımladığımız zaman üç tane satırı var. üç tane de sütunu var olmuş oldu. Bu birinci eleman sıfıra sıfır, ikinci eleman sıfıra bir, üçüncü eleman sıfıra iki ve diğerleri de aynı şekilde gidiyor. bir sıfır, bir bir, bir iki, iki sıfır, iki bir, iki iki. Şimdi bunu e, şeye çevirecek olursak, normal standarda çevirecek olursak ne, yap ne yapıyoruz? Şöyle göstermiş oluyoruz. Şu çizdiklerimizi tekrar silelim. Evet.
Şimdi e, birinci çiçeğin ismi gül. Birinci e, satırın birinci sütunu, ikinci e, sütundaki yani birin ikincisi lavanta, sonrası papatya. Sonra ikinci satıra geçiyoruz ve bu şekilde devam etmiş oluyor. Şimdi bunu e, örneğimizde pekiştirerek çalıştıralım arkadaşlar. Buradan kodumuza geçelim. Şimdi ben bir tane string tanımlıyorum hemen. String dizi tanımlıyorum daha doğrusu. Dediğim gibi iki tane e, köşeli parantezle tanımlıyorum. Çiçek diyorum eşittir new string üçe üç diyorum. Şimdi bu köşeli parantezleri, yani şuradaki tanımlama yaparken kullandığımız köşeli parantezleri çiçeğin önünde de kullanabiliriz. Fakat Oracle bunu böyle tavsiye etmiyor arkadaşlar. Onu ben yeri geldikçe bildirmek istiyorum, anlatmak, söylemek istiyorum. Şu şekilde e, türünün önüne atıyoruz. Şimdi burada çiçek dedim. Önce sıfırıncı satırdan başlayalım. Birinci neydi? Gül demiştik. Ondan sonra sıfıra sıfır, sıfıra bir, sıfıra iki. Şuradan gidelim de lavanta papatya şey olsun. Sırayı bozmayalım da. Örneğimiz uyuşsun. Lavanta, papatya. Şimdi birinci satırı yazdım. İkinci satırı tanımlıyorum. Tabi burada bir olmuş oluyor. Onun da bir sıfırıncı, birinci ve ikinci elemanları. Şey, diziler sıfırdan başladığı için arkadaşlar gerbera, menekşe, lale diyorum buna da. Gerbera, menekşe, lale diyorum. Ve üçüncü satırımı yapıyorum şimdi. Tabi bunlar iki olmuş oluyor. iki, sıfır, iki, bir, iki, iki. Leylak, zambak, karanfil. Leylak, e, zambak, karanfil. Şimdi arkadaşlar buna geçmeden önce bir tane şey vermek istiyorum. Ee, küçük bir bilgi vermek istiyorum. Çünkü şeyde for'da biraz sonraki döngüde e, göreceğiz onu. İşimize yarayacak. System out println dedim. Dizinin satır uzunluğu diyorum.
Artı çiçek dedim ve length dediğim zaman dizinin satır uzunluğunu bana veriyor arkadaşlar. System out println dizinin sütun uzunluğu dediğim zaman da, yani bir dizide bir satırda kaç eleman var? Şimdi onu alacağız. Buraya nokta, yani şu birin köşeli parantezin içerisine herhangi bir satırın numarasını yazıyorum arkadaşlar. Ondan sonra length diyorum. Dolayısıyla herhangi bir satırdaki eleman sayısı bize otomatikman e, oradaki eleman sayısını veriyor. Böyle bir çalıştıralım. Evet. E, gördüğünüz gibi dizinin satır uzunluğu üç, sütun uzunluğu üç dedi. Ama burada üçe üç olduğu için hangi üçün hangi beşe, hangi üçe denk geldiğini daha iyi anlamak için ben mesela şöyle yapıyorum. beş satırlı olsun ve bu da her satırda sekiz tane eleman olsun. Şimdi kaydedip çalıştırayım. Evet. Gördüğünüz gibi satır uzunluğu beş, sütun uzunluğu sekiz olmuş oldu. Bunları tekrar değiştireyim ben. üçe üç olarak. Evet. Şimdi şöyle yapabilirim. Int satır eşittir çiçek length de diyebilirim. Int sütun eşittir çiçek. Artık ben bunların neye karşılık geldiğini biliyorum. Length diyebilirim. Şimdi arkadaşlar birinci for'umu yazıyorum. Ee, for int i eşittir sıfır, i küçüktür. Satır sayısını alacağım önce. Satır diyorum. Ee, i plus plus yapıyorum. Buraya bir system out println koyuyorum. Çünkü elemanları her satırdaki eleman yazdıktan sonra bir sonraki satıra geçsin. Geçerken bir alt satıra geçsin diye bunu yaptım. Ee, biraz sonra zaten onu yorum alırız. Görürüz ne, ne işe yaradığını. For int j eşittir sıfır diyorum. J küçüktür. Bu sefer de sütun diyeceğim. Yani satırdaki eleman sayısı kadar gidecek j'de. Artı diyorum. Ve system out print diyorum ln demeden.
Yan yana yazdırmak istiyorum çünkü. Ee, çiçek I J artı iki tane de paragraf boşluğu koysun bir sonraki elemandan arasına ve kaydedeyim, çalıştırayım arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi üçü üçlük bir dizim var. Bu dizilerin birinci satırında gül, lavanta, papatya. Şurada gördüğümüz gibi gül, lavanta, papatya. İkincisi gerbera, menekşe, lale çıkması lazım. Bakalım. Evet, gerbera, menekşe, lale. Diğeri de leylak, zambak, karanfil. Hani demin şurada bir örnek yapmıştım. Mesela e, satır diyelim ki sekiz satırlık bir dizi olsun. Çiçek isimleri öyle olsun. Her satırda da on iki tane çiçek olsun mesela. Bunu çalıştırdığım zaman arkadaşlar bu çiçeklerin daha doğrusu çiçek ismi tanımlanmamış hücreler için null değeri vermiş oluyor default olarak. Evet. Gördüğünüz gibi şu karanfilde bir tane harf silelim de o da güzel gözüksün. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi bir tane e, şeyde on iki tane çiçek ismi var. E, bir tane satırımda. Yani on iki sütunlu olmuş oldu. Ve satır olarak da sekiz satırım var. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir şey daha yapabiliriz. Ben şurayı yoruma alayım. Blok yorum alayım. String ifadeleri tanımlarken şunu da yorum alayım. Burayı tekrar tanımlayayım. String dedim. Çiçek dedim. Eşittir. Şu şekilde doğrudan tanımlama yapabilirim. Şey vermeden. E, numaraları vermeden. Bir öncekinde yaptığım gibi. Peki o zaman nasıl yapacağım? Mesela üçe üçlük ya. Şu sıfırıncı satır. Şu birinci satır. Bunların virgül koyuyorum aralarına. Hops. Virgül. Evet. Şu da üçüncü satır. Şimdi şuradan gülü alayım. Buraya koyayım.
Lavanta diyorum. Virgül. Papatya dedim. Bunu yazdım arkadaşlar. İkinciye gerbera dedim. Virgül. Menekşe dedim. Virgül. E, lale dedim. Evet, burada virgül var. Buradaki parantezleri yanlış atmışız. Küme parantez atıyoruz bunlara. E, leylak dedim. Virgül. Zambak dedim. Virgül. Karanfil dedim. Evet. Kaydediyorum. Ve çalıştırıyorum. Ha. Şimdi bu neden böyle oldu? Burada hiçbir şey tanımlamamama rağmen, yani şu satırı üç, sütunu üç demememe rağmen burada demiyoruz arkadaşlar böyle küme parantezleriyle tanımlama yapmaya çalıştığımız zaman. O zaman şu otomatikman buranın uzunluğuna bakıyor ve eleman sayısını kendisi alıyor. Ha, diyor ki burada üç tane sütun var, üç tane de satır var. Ben buraya otomatik mesela bir tane daha eklemeye çalışırsam neler olabilir? Kriz, krizantem miydi? Krizantem. Çiçek ismi gelmiyor aklıma. Hibisküs diyelim. Hibisküs müydü? Bir şey vardı. Hibisküs diyelim. Buna da mesela kekik diyelim hadi. Evet, böyle yaptım. Şimdi bakın ben bir satır daha ekledim ama sütuna eklemedim. Şu e, satırın dört olmasını bekliyoruz. Çalıştırdım. Evet, satır kendiliğinden dört oldu. Ve e, şurada da dördüncü satırdaki üç sütun çiçek ismi çiçekler de gelmiş oldu. Dizilerle ilgili yapacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Ee, sormak istediğiniz bir şey olursa, ha bu arada şey de söyleyeyim. Yani burası string yaptık biz sadece ama yani int'ler, double'lar, long'lar, e, karakterler için de aynı şartlar geçerli. Yani dizi işlemleri bu şekilde yapılıyor. E, bu dersimizin de sonuna gelmiş olduk. Dizilerle ilgili e, veya başka konularla ilgili hiç önemli değil. Sormak istediğiniz şeyler olursa bana e, şeyden, Telegram kanalımızdan da ulaşabilirsiniz. E, bu aşağıya yorum yazarak da ulaşabilirsiniz. Ben e, elimden geldiğince vakit buldukça e, sorularınızı cevaplandırmaya çalışırım ve memnuniyet duyuyorum arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.